Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç çok güzel bir paylaşım yapmış ve Erkan Meriç'in bu paylaşımı fanlarını mutluluktan çıldırtmış. Erkan Meriç fanlarına akşama e, bir anket başlatmış ve akşama fanlarıyla soru cevap e, yapsın mı demiş. E, tabii ki yapalım, bir de ne gerek var diye şık vermiş. Herkes e, tabii ki yapalıma basarsa Erkan Meriç bu akşam bizlerle ankette soru cevap yapacaktır. Herkes bu anı bekliyor. Çok sabırsızlanıyoruz. Erkan Meriç'in akşama bizlerin yani izleyicilerin sorularını yanıtlamasını istiyoruz. Bu durum herkes e, gibi en çok da e, Erkan Meriç sevenleri yani Erkan Meriç'in fanlarını çok mutlu etti. Sizlere yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşmek